Herkese selamun aleyküm bu izleyenlere. Bugün 12. gün. Bugün 12 Eylül Perşembe. Dünden işlerimizi bitirdik. Dün akşam işlerimizi bitirdik. İşte bugün de sabah dedik yola çıkalım. Akşamın karanlığında değil de gündüzün aydınlığında gidelim dedik. Nasip bugün neymiş? Bugün 12 Eylül Perşembe. Bütün işleri bitirdik dairenin. İlla ki ufak tefek eksiklerimiz olur. O da aceleye geldi biraz. Bitirmek için elimizden geleni yaptık. Sabahattin hocam ayrı bir yerden, Melih ayrı bir yerden, İbrahim amcam ayrı bir yerden. Dört bir elden koşturmayla bu hale getirdik. Herkesin eline emeğine sağlık. Ben bir mücadele yaptım. Bu mücadelenin karşısında birilerine karşı başarılı diyorlar. Ben daha kendimi başarılı hissetmedim burada. Daha da iyilerini yapardım. Birazcık zaman olsaydı daha da güzel olurdu. Hayırlısı olsun diyorum. Şimdi içeri geçelim. Teker teker yaptığımız işleri ben size anlatırım. Burası her zamanki oturduğumuz yer. Anahtarımız da zaten bu. Babaanne anahtarı. Her zaman kapımızı örtüyoruz. Hayvanlar girmesin diye. Şimdi evimize gidelim. Kendi notumuzu kendimiz verelim. Şimdi kapımızı açalım. Sonra büyük Osmanlı anahtarıyla kapıyı açalım. Sonra bunu alalım. Şöyle çekelim.
Ve anahtarlarımızı buraya asalım. Kapımızı arkadan itikleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayağımızda giriyoruz. Bereketli olsun. Parkemiz yapıldı. Elektrik prizlerimiz takıldı. Camlarımız takıldı. Cam kilit, emniyet kilitlerimiz takıldı. Kapılarımız takıldı. Tuvaletimiz. Burası faaliyette değil. Burası bir hafta sonra Osman amca halledecekmiş burayı. Hayırlısı olsun. Biz kapısına varana kadar, elektriğine varana kadar hepsini yaptık. Aynı şekilde sigortasına varana kadar. Yere mermerimizi koyduk. Karşıyı da sıvadım ben kalekimle. Oldu mu bilmiyorum ama üstüne bir kat daha çekilse, fırçalansa daha da güzel olur diyordum. Neyse, her şeyi bu sene bitirmeyelim. Seneye de inşallah daha güzellerini yapalım burada. Aynı şekilde kapı, kapı eşikleri. Kapı eşiklerini uyduramadık bir türlü. Bu hale getirdik. Elektriği antikrom kalın kabloyla çektik bütün hatları. Hatta bir elektriği kontrol edelim.
Bakın. İkisinin anahtarı ayrı yerlerden çalışıyor. Aynı şekil. Burada bir anten, bir priz, bir de anahtar bıraktık. Hepsinde, bütün camlarda emniyet kilidi var. Ufak tefek illaki eksiklerimiz vardır. Müdahale kapağını oturtturamadık bir türlü burada. Çünkü müdahale kapağı yok burada. Nasip olursa seneye getirdiğimizde müdahale kapağını oturtturacağız buraya. Parkemiz yapıldı. Tüm Mehmet amca geldi, parkeyi yaptı. Parkemiz yetmedi, süpürgeliği. Ha burası gördüğünüz gibi nereden baksan 5 metre bir parke eksikliğimiz var. O da bu evin nazarı olsun. Yapacak bir şey yok. Burada emeğe geçen herkesin eline koluna sağlık. Burayı da alnımızın akıyla bitirdik. Rabbim kazasız belasız nice işler bitirmeye nasip etsin bize, hepimize. Bir mücadele ettik. Kendi evim gibi çalıştım. Kendi evim gibi mücadele ettim burada. Yani burada halam olsun, kendisi olsun, halam olsun, hocam olsun, İbrahim amcam olsun, Mustafa dedem olsun. Hepsi birbirinden iyi davrandılar hepimize. Hiç kavgasız, gürültüsüz, birbirimize çağırmadık, bağırmadık. Hiçbir şey olmadan alnımızın akıyla bitirdik. Allah nasip ederse birazdan da yola çıkacağız. İstanbul'a dönüşümüzü yapacağız. Her hazırlığımızı yaptık. Çıkacağız. Burada halamın yemeklerini özleyeceğim. Yemek, her türlü yemekleri yapıyordu halam kendisi. Teşekkür ederim kendisinden. Hocam olsun. Rüya yengem olsun. Onların duaları olsun. Yeter. Hepsini yeter. İşte burada tanımadığım kimse kalmadı. Hiç görmediğim Musa amcamı, hiç görmediğim Şaban amcamı. Onları bile buradan selam gönderiyorum. Durum bundan ibaret. Herkese hayırlı sabahlar olsun. İyi günler. Allah'a emanet olun.